Evet, bugün açılışımızı bambaşka bir şarkıyla açıyoruz. Evet, yeni bir albüm, ilk defa duyacaksınız. Evet, Tanju Tayfur'un Baba Ocağı adlı albümünü sizlere tanıtacağız. Hayırlı uğurlu olsun kardeşimize, başarılar, yolu açık olsun. Çok değerli sanatçımız Tanju Tayfur sizlerle. Bakın beğenecek misiniz? Şaban Show başladı, hadi rastgele.
Şaban Show.
Hangi F M? Akdeniz Magazin F M.
Şaban Show.
Bu dünyada yaşamak çok zor babam. Ben farklı, onlar sanki benden farklı. Yoksa dünya malın yoktur kimsenin yanında yerin. Özledim babam, baba ocağını seni. Bekle geliyorum babam sana. Saçında ovanın kekik kokusu, elinde ekmeğin cennetin nuru. Özledim baba ocağını, özledim seni. Bekle beni, dönüyorum baba. Saçında ovanın kekik kokusu, elinde ekmeğin cennetin nuru. Özledim baba ocağını, özledim seni. Bekle beni, dönüyorum baba.
Bir yanım yağmur, bir yanım fırtına. Şimşekler çakıyor her yanıma. Yanmışım babam, ben yanmışım. Özledim babam, baba ocağını seni. Bekle geliyorum babam sana.
Şaban Show.
Saçında ovanın kekik kokusu, elinde ekmeğin cennetin nuru. Özledim baba ocağını, özledim seni. Bekle beni, dönüyorum baba. Saçında ovanın kekik kokusu, elinde ekmeğin cennetin nuru. Özledim baba ocağını, özledim seni. Bekle beni, dönüyorum baba.
Şaban Show.
Hangi F M? Akdeniz Magazin F M.
Şaban Show.
Evet, Allah kimseyi babasız bırakmasın diyeceğim ama ve lakin yapacak bir şey yok. Ölümlü dünya, hepimizin gideceği, kaçacak yer de yok. Hepimizin gideceği yer orası. Kaçsan ne olacak ki? Kaçabilir misin? İmkanı mı var? <laughs> Evet, bütün ölmüşlerimize de, ölmüş babalarımıza da Allah rahmet eylesin diyelim. Bütün sevgiler, saygılar diyoruz. Tanju Tayfur hayranlarına da selamlar olsun diyelim. Başarılarının devamını diyelim kardeşimize. Güzel bir albüm olmuş. Başarılar diliyoruz tabii ki kardeşimize. Sevgiler, saygılar, yolu açık olsun diyoruz. Evet.